Türkiye'deki 7 gizemli olaylar. 1. Zonguldak Cinli Mağara Olayı. Yıl 2006 civarı. Tartışmalı. Olay. Bir grup arkadaşın Zonguldak'ta bir mağaraya girip içeride kaybolduğu ve içlerinden birinin cinlerle iletişim kurduğunu iddia etmesiyle gündeme geldi. Detay. Videolar ve ses kayıtları sosyal medyada dolaşmış ancak olayın doğruluğu netleştirilememiştir. Gizem, olay gerçek miydi yoksa kurgusal bir proje miydi? 2. Kumburgaz UFO görüntüleri. Yıl 2007-2009 yer. Kumburgaz, İstanbul. Olay. Bir gece bekçisi tarafından çekilen UFO videoları dünya genelinde gündem oldu. Detay, görüntülerde ışıklı cisimler ve hatta uzaylı benzeri figürler olduğu iddia edildi. Gizem, NASA çalışanları tarafından analiz edildiği söyleniyor. Hala tam olarak açıklanamadı. 3. Kayseri Kayıpköy Efsanesi. Olay. Kayseri'nin kırsalında bir köyün bir gecede haritadan silindiği, köyde yaşayanların bir anda kaybolduğu söyleniyor. Gizem. Hiçbir resmi kaynakta bu köyün adı geçmiyor ama halk arasında sıkça anlatılan bir hikaye. Varsayım, zaman kayması, paralel evren ya da toplu hipnoz teorileri ortaya atılmıştır. 4. Bursa Cinli Okul, Çalı'daki terk edilmiş okul. Olay. Bursa'da terk edilmiş bir okulda paranormal olaylar yaşandığına dair videolar ve görgü tanığı ifadeleri. Detay. Okulun bazı bölümlerinde aniden kapıların çarpması, çocuk sesi duyulması gibi vakalar raporlandı. Gizem. Yerel halk binadan uzak durmayı tercih ediyor. 5. Topkapı Sarayı'nda gizemli hazine odası iddia. Sarayda bazı bölümlerin halktan ve görevli personelden bile gizlendiği, bazı odalarda hala açılmamış sandıklar ve tılsımlar bulunduğu söyleniyor. Detay, özellikle 4. Murad'a ait bazı gizli belgelerin bulunduğu düşünülüyor. Gizem, bu alanlara yalnızca özel izinle girilebiliyor ve içeride ne olduğu tam bilinmiyor. 6. Göbekli Tepe'nin bilinmeyen yönleri. Şanlıurfa, yıl M 10.000 plus gizem, İnsanlık tarihinin bilinen en eski tapınağı ama kim tarafından neden yapıldığı hala net olarak bilinmiyor. Teori, bazılarına göre antik bir uygarlık ya da uzaylı temasıyla bağlantılı olabilir. 7. Atatürk'ün kehaneti, Hatay mesajı. Olay, Atatürk'ün ölümünden önce Hatay için söylediği sözlerin birebir gerçekleşmesi, ilahi bilgiye sahip olduğu iddialarını doğurmuştur. Detay, bazı belgelerde geleceği gördüğüne dair yorumlar yapılır. Gizem. Tesadüf mü, kehanet mi? Başarı yolculuğunda gizemli güçlere inanmak bazen en büyük motivasyondur. Yorumlarda senin motivasyon kaynağın ne? Paylaşırsan sevinirim. Kanalıma abone ol ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.